Yayın.
Herkese merhaba. Lise devriyesi için buluştuk şimdi. Pazar günü çok az vaktimiz kaldı. Pazar günü 8'de birinci bölümde sizlerle birlikte olacağız. Biz de bu vesileyle hem sorularınızı alalım hem görüşlerinizi öğrenelim dedik. O yüzden sorularınızı bekliyorum. Lise devriyesi TRT'nin bence ihtiyacı olan bir işti. Çünkü en çok ihtiyacımız olan gençler. O yüzden gençler için bir şey yapılması çok önemli. Ben de hemen seve seve içinde oldum. Daha önceki ağır 2-3 işten sonra bu benim için çok farklı olacak. Hem ters köşe olacak rolüm itibariyle. Hem de gençlerle olmak biraz daha keyifli sette. O setin yorucu temposunda onlarla biraz daha keyifli bir hal alıyor. Var mı ufak ufak sorular gelmeye başladı mı?
Herkes bir merhaba diyor önce.
Evet, Beyzanur merhaba diyor.
Merhaba herkese. Ben göremiyorum, sizden bekleyeceğim gelenleri.
O zaman Necdet'le ilgili kısaca başlayalım. Necdet kimdir diyelim.
Necdet emniyet amiri. Tabii ki her dramada olduğu gibi bir karşıt var, bir kötü adam var ve onun peşinde. Hani çok da detayda vermek istemiyorum çünkü biraz ondan bahsettiğimde hikayeyi de açık edeceğim. Pazar günü sürprizleri de kaçırmayalım.
Necdet'in genel özelliklerinden
Biraz sert, tüm iyi niyetine, iyi kalbine rağmen biraz sert biri. Bunda daha önce yaşamış olduğu, işte yanında şehit verdiği, bir de gazi olan en yakın arkadaşları var. Onların etkisi de vardır. Bir de sebep olan kişiyi yakalayamamanın verdiği hırsla biraz öfkeli ama saman alevi diye tarif edeceğimiz türden öfkesi. Aslında hani yumuşak kalpli biri. Daha çok gençlerle dönüyor dizi. Yani asıl aksiyon o tarafta olacak. Tepede bizim bir polisiye hikayemiz var ama asıl polisiye hikayesi lisede dönüyor. Bence bu diziyi en cazip kılan yönlerden biri de o. Yani hem gençlerin içinde olduğu hem de polisiyenin gençlerin içinde olduğu bir hikaye. O yüzden diğerlerinden biraz daha ayırıyor. Benim daha önce oynadığım gençlik dizilerinde de biz yukarıda daha orta yaş olanlar başka bir hikayedeydi. Gençler aşağıda başka bir hikayede devam ediyordu. Burada iç içe olması bence en cazip yanı dizinin.
güzel diziye benziyor. Hangi gün hangi saatte yayınlanacak diye soruyorlar.
Pazar günü 8'de, 20'de.
Vallahi uzun soluklu bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü çok hazırlanılmış, bütün bir sezona hazırlanılmış. Genelde çok karşılaştığımız bir şey olmuyor dizilerde. Yani bunda 39 bölüm ne olacağı hikaye olarak belli. Aceleye getirilmiş bir iş olmadığı için de daha da umutluyuz. Çok kafa yorulduğu için. Seyirciden de gereken ilgi göreceğine eminim.
Aşk olacak mı Necdet'te diye soruyorlar. Aileyle ilgili isterseniz kısaca.
Aşk var, bolca var. Yani Necdet evlenmiş, ayrılmış ama karısına hala aşık. Onun öyle bir hikayesi var. Gençlerde de tabii aşk var. Aşksız dizi zaten yok. Her halükarda var birkaç tane.
Set nasıl gidiyor diye soruyorlar şu anda.
Valla demin anlatmaya çalıştığım oydu. Yani gençlerle birlikte çalışmanın avantajı o. Enerjisi hep yüksek. Hani ego savaşlarının daha az yaşandığı bir set bu. Genelde öyle bir sıkıntısı oluyor. Daha yaşı büyük olanların kaprisleri de biraz daha artıyor. O yüzden gençlerle olmak ayrı cıvıl cıvıl gidiyor ve bu bütün sete yansıyor bu heyecan, bu enerji. O yüzden çok keyifliyim burada olmaktan.
Siz de burada görmekten çok mutlu olduklarını söylüyorlar.
Çok sağ olsunlar.
<clears throat> Peki komedi ağırlıklı mı olacak diyorlar yoksa daha çok polisiye, yani hepsi var zaten dizimizde de.
Evet, hayır. Polisiye var ama komedi ve eğlence kısmı ön planda.
Evet, Kadıköy Anadolu'da çekildiğini öğrenmişler.
<laughs> Evet.
O oley diye bağırıyorlar burada.
Bir müddet sonra orada çekim yapmak zor olabilir.
Evet.
<laughs>
Aşkın yolculuğuyla ilgili bilgi istiyorlar. Bilginiz var mı diye soruyorlar.
Vallahi Aşkın Yolculuğu Yunus Emre yaklaşık bir sene önce bitti. 44 bölümlük bir maceramız oldu. Çok da keyifli, çok da severek çalıştığım bir işti. İyi ki yapmışım yani hayatım boyunca benim için çok başka bir yerde olacak o dizi. Ama bir yıl kadar oldu biteli. Yani hala herkes devam edecek mi diye soruyor ama etmeyecek yani o bitti.
Çok pardon.
Keşke bitmeseydi diyor.
Evet, bitmeseydi ama o öyle bir hikayeydi.
<laughs>
Yani hani başı sonu olan bir hikayeydi. Seyircinin de çok izlemesine rağmen o diziyi de uzatarak, reyting uğruna uzatarak zayıflatmak istemedik. Hakkıyla bitirmek istedik. O yüzden öyle 44 bölümde sonuçlandı.
Lise devriyesinin gençlere ne gibi faydası olacak diye bir soru var.
Vallahi onu izleyip de kendileri karar vermeli. Yani dışarıdan size şu faydası olacak, bu faydası olacak dememiz çok işe yarar bir bilgi olmaz onlar adına. Onların her dizide, her filmde, her belgeselde, her kitapta olduğu gibi onların ne alacağı önemli.
Şu anda kimler var diye soruyorlar sette. Yani şu anki sahnelerde ya da.
Şu anda Ebru Akel var ve Bahar var. Bu üçümüzün ev sahnelerinin olduğu bir set. O yüzden şu anda üçümüz varız.
Bir an önce başlasın diyorlar o zaman. Anlattıktan sonra bu kadar dizi için.
Evet, başladıktan sonra tekrar bir araya gelip dizinin üstüne de konuşuruz muhakkak yani.
Ne zaman başlayacak?
Yorumlarımızı yaparız. Evet. Necdet'i biraz daha tanımış oluruz tabii ki.
Evet, pazar günü 20'de buluştuktan sonra tekrar bir araya gelip eleştirileri alırız o zaman, o daha iyi olur.
Evet.
Genç değiliz ama sizin yüzünüzü izleyeceğiz diyenler var.
<laughs> Çok sağ olsunlar. Ben de genç değilim ama oynuyorum diye. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Gökhan Bey'in yaptığı her işte başarılı olacaktır. Devamını diliyoruz diyorlar. Başarılı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizden çok iyi şeyler bekliyoruz. TRT kaliteli işler yapıyor gibi yorumlar var.
İnşallah. TRT, evet, yani her zaman bir misyonu var. Her dönem önemli işler yapıyor ama gerçekten bu son zamanlarda hem bütçe açısından hem de hazırlık açısından çok daha önemli büyük işler yapmaya başladı. Bu benim 7. dizim TRT'de. Yani bu 20 yıl içinde. Bir de sinema filmi var. Onu da sayarsak 8. işim. TRT'nin yeri bende ayrı o yüzden.
Sinema filmi yapacak mısınız? Size şahsi bir soru var burada.
Yani bu şey genelde bu tür sorular soruluyor ama bu çok bizim tercihimizle alakalı değil. Yani hani Yunus Emre'yi bitirmeyin ya da şöyle bir dizide oynayın ya da böyle bir dizide niye oynamıyorsunuz falan diye. Bu işler yapımcıların ve yönetmenlerin karar verdiği işler. O yüzden biz de hani her istediğimiz, her gönlümüzden geçen işte oynayamıyoruz. Bazen denk geliyor böyle. Yani sinema filminde oynarım tabii ki ama işte hangi sinema filmi olduğu önemli.
Diğer rol arkadaşlarınızla alakalı gençler, özellikle genç tayfaya selam söylemenizi istiyorlar. <laughs> Bol bol.
Olur, tamam. <laughs> Tamam, olur.
<laughs> Özellikle İsmail'e, Ozan'a.
İsmail, evet. İsmail'le biz çok önceden de çalışmıştık. Güneşi Beklerken diye bir işti. Bu ikinci buluşmamız oldu onunla. O yüzden İsmail'e özellikle iki selam söylerim.
<laughs> Yaşınızı soruyorlar ama ben
74 doğumluyum. İşte 43 olacak yakın Mayıs'ta.
biri bildi, çok sevindim. Selamlar var bu arada Ankara'dan.
Ankaralıyım, belki tanıdıklardır.
Olabilir.
Ali Arslan, Ali Arslan diye biri.
Batı Trakya'dan da çok selamlar var size.
Aleykümselam hepsine cümleten.
Ne kadar çalışıyorsunuz diye soranlar var. Ama herhalde set süresiyle alakalı.
Yani bu iş için, her iş için farklı. Yunus Emre'deyken 6 gün çalışıyorduk. Bir gün dinlenme günümüz vardı. Ama bu işte daha rahatım. Çünkü mekanlar ayrı. Mesela okul kısmında yokum. Okul kısmı 2 gün çekiliyor. Bir gün repo tatil günümüz var. Bir de Yiğit'in evleri var. Mesela hani böyle hesapladığımızda bir 4 gün boşum, 3 gün çalışıyorum. Bu hani bir gün eksiliyor, bir gün fazlalaşıyor ama işte her dizide değişiyor yoğunluk. Ama teknik ekip için söylemek istediğim bir şey var.
Bütün Türkiye'deki bütün teknik ekipler son derece zor şartlarda, son derece ağır saatlerle çalışıyorlar. Bunların da altını bir oyuncu olarak söylemek zorundayım, altını çizmek zorundayım. Asıl teknik ekip yorulan ve tam hak eden onlardır. Onları da bu vesileyle tekrar teşekkür edeyim tüm kardeşlerimize.
Azerbaycan, Alanya, Almanya, Stuttgart ve Ankara'dan selamlar var.
Batman'a da selam istiyorlar burada.
Aleykümselam herkese. Hepsine, hepsine, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya, Almanya'da deniz değil mi herhalde?
Evet.
Hepsine, herkese selam olsun izleyen.
Stuttgart'tan, Azerbaycan'dan. Başarılarınızın devamını diliyorlar, iyi yayınlar diliyorlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Dizi kaç dakika olacak diye bir soru geldi.
Valla o hani sabit bir şey söyleyemeyiz. Senaryonun uzunluğuna, kısalığına göre her bölüm değişen bir şey o. Ama 90 dakika civarında olur.
Kanada'dan. Ya doğru mu bilmiyorum ama Kanada'dan <laughs> selam var.
Tabii <laughs> internet olunca güzel oluyor yani.
Samsun'dan. <laughs> Hep sürekli selam gelince selamlar gelmeye başladı.
Burada Afganistan'dan bile selam geldi size. Çok sevdiklerini iletiyorlar. Bunları geçiyoruz zaten.
Ankara'dan ben Mert diyor ama belki tanıyorsunuz.
Sürekli TRT projelerinde görmek istiyorlarmış size.
Niye acaba? <laughs>
<laughs> Yunus Emre ile bir taht kurma durumu var ya, ondan galiba.
Eyvallah.
Çok seviyorlar sizi. Yunus Emre.
Öncesinde de Diriliş vardı yine
Evet.
Evet, onu biraz önce söylediler, evet, diriliş mevzusu.
TRT'de. İşte birkaç yıl önce Kapadokya Düşleri diye bir işimiz vardı. Ürgüp'te çektiğimiz TRT'ye. TRT'nin seyircisi daha farklı, vefalı.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz son bir şeyler varsa toparlayıp kapatmak isteriz.
Bu pazar için.
Herkese bolca selam. Pazar günü 8'de inşallah ekran başlarında olurlarsa ben de onlarla beraber işte oturup izleyeceğim merakla.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.